Siper hava savunma sistemlerimizden parçalarından bir tanesi olan Hisar O ile beraberiz. Hisar O'da şu an 6 adet lançer mevcut. Hisar O Plus'ta 25 kilometre ve üstünde hedef tespiti, 8 ila 15 kilometrede hedef imhası mevcuttur. Parçacıklı bir başlığa sahiptir. Çoklu arayıcı başlık ile bizlere hizmet sunmakta. Hisar O Plus siper hava savunma sistemimizin geliştirmekte olan 47 ürününden bir tanesidir. Evet, şu an Albatros Sida'nın yanındayız. İçerisinde 250 kilograma kadar mühimmat taşıyabiliyor. Mavi Vatan doktrinlerimizde, denizlerimizde TCG Anadolu, TCG İstanbul gibi büyük gemilerimizin yanında bunların içerisinde kullanılan SİDA'larımız deniz operasyonlarında gemilerimizden suya indiriliyor ve 40 knota kadar çok yüksek bir hızda düşman gemilerine saldırı ve dikine dalış mevcut. Evet, şu an Dersan üretimi Salvo İDA'nın yanındayız. Ön tarafında 12,7 çapında makineli tüfeği mevcut. UMTAS ve Cirit füzelerini atmakta. UMTAS ve Cirit füzeleri akıllı mühimmatlar olup deniz üzerinde, suyun üzerinde alçak uçuşla savaş gemilerine müdahale etmektedir.
Aselsan ve Sefine Tersanesi işbirliğiyle üretilen Marlin silahlı insansız deniz aracı 35 knot hız özelliğine sahip olmakla beraber yüksek manevra kabiliyetiyle öne çıkmaktadır. Ön tarafında yer alan 12,7 mm makineli tüfek ile hedefleri imha ederek deniz gücümüzü artırmaktadır. Üzerinde görmüş olduğunuz Roketsan tarafından üretilen Çakır seyir füzesi ise 0,85 Mach seyir hızını gerçekleştirmekte. KTJ 1750 yerli motora sahip olmaktadır. Roketsan Çakır füzesinin yerine başka füzeler de entegre edilmekle beraber yerli torpidolar da eklenmektedir. Marlin SİDA Mavi Vatan'daki gücümüzü artırmaya devam ediyor. Geliştiren ekiplerimize teşekkür ediyoruz.